Ya amına koyayım, R S C oynuyor ya. Ben de bir R S C alayım illa. Ben de mi alayım? Tanrı size merhamet etsin abi. Ben etmeyeceğim bu saatten sonra. Başlıyoruz. Vuramadım. Vuramadım. Başkası vurmuş. Kabul.
We are losing objective Charlie.
E başlıyoruz dedik. Tank. Yine tank. Bu da birisi olacak.
We have taken objective Butter.
Olmadı.
We have lost objective Charlie.
Güzel. Oh lan. Şu an bir miktar tryhard'a bağladım. Bu video mutsuz gözüktüğüm, böyle sıfır enerji olduğum bir video olmamalı. Biraz daha iyi bir video olsa iyi olur. Öldün. Huh! Nefesimi tuttum o son mermide, ben bayılacaktım ya. Aynen götüm. Lan! Nasıl ol? Nasıl oluyor lan böyle bir şey? Arkama nasıl geçti? Galiba hep orada. En başından beri oradaydı değil mi? İzledi beni. En başından beri izlemiş abi beni büyük ihtimal. Uy, nasıl vuramam lan? Pink mi var? Pink de yok. Aman yarabbim. O ne lan öyle? Aa öldü. Vallahi ışığa sıktım, adam öldü. Bazen tank... Huh. Bir mermi dolursam iyi olur. Hadi. Oynayın. Yok mu başka gelen? Hadi abicim. Orada çok adam var aslında. Arkalamaya koşabilirim ama ölebilirim giderken.
Way there, the enemy has the upper hand.
Senin var ya, kokladım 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 kahpelik kokladım dedim, biri beni bıçaklamaya geliyor. Hop. Bir tane daha mı? Kokluyorum oğlum, kokluyorum. Bir tane daha. Gelmedi. Tamam. Götten salladık bu seferkini.
We have taken objective Charlie.
Ya R S C fabrika bu kadar basit abi. İşte insanlar oynarsa oynuyorum arada bir. Ya da rekor deneyeceğim zaman. Görmüş olduğunuz gibi. O bir İngiliz. Sıkıntı değil. Öldü. Yok. Tank var. Tank var. Buradan ayrılıyoruz. Buradan ayrılıyoruz. Tank var.
We are losing objective Charlie.
Yani eğim antrenmanı gibi ya. Hani gel vurayım. Sağ solu çekle. Tek vuruşta öldürüyorum zaten. Banlanmam lazım aslında şu an çok. Oynuyorum. Eğlenceli ama rahatsız oluyorum bir yandan. Gerçekten rahatsız oluyorum. Oy. Yani aslında bunu yapmak da basit değil lan galiba. Hani ona dönüyorum, ona... Evet, her firavunun bir Musa'sı vardır. Sonunda öldüm. Neyse. İyi de oynuyorum yani silahı. Hani boşta değiliz. üç kişiyi üç kişiyi üç saniyede vurmak her yiğidin harcı değil. Maalesef. Keşke olsa. Buralar boş. Yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım.
We are losing objective Charlie.
Videonun onuncu dakikasında ben en son sinir oldum. Ee, modum düştü falan diyordum. Şu an
We have lost objective Charlie.
görmüş olduğunuz gibi rakibe kayıyorum. Çok da düşmemişiz yani. Ama dur biraz daha sakin olmam lazım. Konuşmadan oynayayım. Aradaki farkı görüyorsunuz. Has siktir, tam üstüme atmış. Helal lan sana. Tam üstüme atmış adama bak. Ağzıma geldi bomba. Bir kişi daha. Bir kişi daha var orada. Çıkma kanka, tamam sensin. Şöyle yapıyoruz. Hop.
We have taken objective Charlie.
Başkası görse ciddiyim hile sanabilir. Yani çok yani. Şu anda gerçekten performansımın zirvesindeyim. Bir daha ömrüm boyunca böyle oynayamayacağım. Mermiyi de yemedim. Dodge'ladık son anda. Kanka çekil. Çekil. Burası benim farm alanım. Çekil. Abi yani. Bu ne lan? Aa, arkama geçmiş. Olur öyle. doksan iki kill. O tankı geçersem. Oğlum doksan iki kill mi? Bir dakika, <laughs> ben yeni fark ettim. Basit bir şeymiş gibi söyledim bir de doksan iki kill. Evet. doksan iki kill yapmışım lan. Onu da vurdum. Az siktir. Onu da vuramam artık. Tankmış zaten. Oğlum doksan iki kill. on dakikada altmış kill mi aldım ben abi az önce? Çok güzel bir video oldu yani. Yani ha bu saatten sonra hiç kill alamasam bile şu an bu güzel bir video oldu yani. Kesinlikle.
We have taken objective Duff.
Oo galiba evet. Dediğim şey olacak. Oradan büyük bir kitle geliyor. Hadi.
Tank geldi yine. Kaçıyoruz ondan. Burası boşmuş abi. Burada pek bir şey yok. Ha, neden? Çünkü bütün olay burada. Ve öldüm. Bütün olay burada dönüyormuş abi. Hayır, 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 hayır. Onu vurmam lazım. Onu vurmam lazım. Yanlış yere doğdum. Yanlış yere doğdum ama sıkıntı değil. Adamın götü patladı galiba karşımdakinin. Uh, bir tane daha. Gelir mi? Bu neyin yanması oğlum? Çılgınca bir şey deneyebilirim. Adam geliyor bir tane. Soldakini öldürmedim. Gir şuraya. Tamam. Çok adrenalinli. Çok adrenalinli. Çok. Hararetli yani oyun. Olur öyle, olur öyle. <laughs> Olur öyle. Görmediniz az öncekini. Arada olabiliyor. Biz de insanız. Biz de insanız. After all. Bot musunuz kanka siz? Ben sabahtan beri bot mu vuruyorum acaba? Bu ne oğlum, adamlar niye, niye bu kadar kötü? Bu bot değildi ama. Lavukların arasında geziniyorum. yüz on iki kilo olmuşum. Rekor! Ay rekor! Kill rekoru kırdım lan. Kill rekorumu kırdım. yüz on iki kill. Vay anasını be. Bu arada bot, bot bir sunucu değil ha. Türk sunucusunda oynuyorum. Ha öyleli bot diyorsanız ona bir şey diyemem tabi.
Return to the combat area.
Canımı doldurup geri döneceğim. Bu adamların doğma noktası nasıl burası olabiliyor abi? Allah seni kahretsin, altımdaymış. Ölmemiş.
Burada adam yok.
We have taken objective.
Öl motherfucker. O senin, ben ikisi, ikisini aynı anda vurdum. Karbon yediler. Abi çok yani keyiflendik ya, yemin ederim. Keyiflendim ya. Oyuna bakar mısın abi? Keyiflendim. O tank, o tanktan uzaklaştığımdan beri çok mutluyum. Yani yüzlerce kill aldım ya. Onlarca.
We have lost.
Hemen yukarı çıkıyoruz. Çünkü burası adam kaynıyor. Kimse yokmuş lan. Neredesiniz o zaman? Bir tane şurada, bir tane burada, bir tane de burada. Tabii ki. Sakın vurma beni. Pis sniper. Çok yapacağım bir şey değil aslında kill rekoru denerken ama kaldırdım adamı yine de. Görevimizdir sonuçta. Çok kişi geliyorlar, çok kişi geliyorlar. Eğilmem lazım. Buraya kimse bomba atamaz. İyi bir yere duruyorum. Kaçmam lazım. Az siktir be. Onu da vursam var ya. yüz otuz bir kill. yüz otuz bir kill. Tankı geçtim. Tankı geçtim. İşte bu be. İşte bu. Tankı geçtim. Uh, çok güzel. Öyle artık. İşte bu ya. Aha. Öldürdüm son anda. Onu da öldürdüm. Video kaç dakika oldu lan? otuz bir. Aa. Biraz daha oynayayım mı ya? Hani şu an çünkü çok fazla kill aldığım için ya götüm kalktı. Biraz daha oynayayım. otuz dört otuz beş yapalım. yüz otuz. <laughs> Amına koyayım senin. Yavşak. Bu yere bak ya. Takım değişelim. Daha düzgün bir yere doğmam lazım. Ama siz çok kötüsünüz ya. Saçma sapan yerlerde dolaşıyorsunuz.
Biz burada kill rekoru deniyoruz yani. Zamana karşı bir yarış içerisindeyiz. Bu düşmanın galiba. Beni görüyorlar şu an. Hmm. Anlıyorum. Mermim gitmiyor. Mermi gitmiyor. Vurdum ben onu. Mermi gitmedi. O bekleyiş yani kaderimi kabullenmekti ya harbiden. Kaderimi kabullendim. yüz otuz yedi kill bu arada, hani göreniniz var mı beyler? Var mı gören? Her gün Battlefield oynayan da bir adam değilim yani. Geçen videoda bahsettiğim gibi. Bir hafta ara veriyorum. Sürekli sürekli bir hafta ara verip oynuyorum. Her gün her gün oynasak kim bilir ne olacak? Aslında hiçbir bok olmaz. Çünkü tadı böyle çıkıyor. Böyle ara vereceksin. Arada bir ara vereceksin abi. Oynayacaksın böyle. Mis gibi. Chat'teki hiç kimse de beni konuşmuyor lan. yüz kırk kilo almışım. Ben var ya yüz kırk kilo adam görsem kanka ne haber nasılsın falan yazarım. Nasıl yaptın onu amına koyayım falan yazarım. Aa, tank gelmiş.
We have lost objective Charlie.
Ölmeye başladık abi. Çünkü karşı tarafa geçemiyoruz. Karşı tarafa geçmek. Rango. İzleyen varsa dediğimi anladı da kimse izlememiştir. Eski bir film. Şu anda biraz yoruldum. Yani normal gibi sanki. Bir miktar yoruldum. Kaldırmasam mı? Şey, evet. yüz elliye çıkıp bitireyim videoyu ya. yüz elli yapalım. Kaç dakika? otuz dört. yüz elli. yüz elli son kararımız. Büyük harflerle yüz elli kill yazacağım abi. yüz elli kill. Manga değişebiliyor muyum? Yok. Sarmaz flamethrower.
Stormtrooper kit is available near your location.
Bir gram sarmaz alev makinesi. B'yi alıyoruz. Bir analiz yapmam gerekir ise Öldürme olan asist çok güzel.
We have taken objective Charlie.
Çok güzel ama arkadaki yere ulaşmam lazım. Aha burası. Aha bütün olay bu da. Ha senin ben be. Onu da vursaydım dönüp çok güzel olacaktı ve yüz elli kill. yüz elli kill. Maşallah. otuz beş dakikada. otuz beş dakika yine iyi. Sürekli öldüm. Yani normalde yüz dakikada otuz dakikada yüz yirmi kill falandık. Bu saatten sonra artık videoyu bitireceğim için bitiriş konuşmasını düşünüyorum. Yani gayet iyi bir videoydu bence. Bir dakika onlarda falan bir modumuz düştü. Olur öyle şeyler. Biz de insanız. Sinirlenip üzülebiliyoruz tabii ki. Oyuna sinir oldum orada bir ara ama sonra düzeldik. Ve ortaya harika bir video çıktı. Yani aslında gariptir ki ben orada videoyu kapatsam, ulan bu ne lan sıçarım böyle oyuna deyip videoyu kapasam, oyunu kapasam böyle bir video hiç olmayacaktı. Ha, bu da küçük bir ders abi, pes etmeyin. Ha, bir video üzerinden bu örneği vermek saçma ama gerçekten şu hayatta pes etmeyeceksin. Hani bunu sadece video, yani ne saçmalıyor bu video çekti alt tarafı olarak düşünmeyin yani. Gerçekten pes etmeyeceksin bu hayatta. yüz elli iki kill. Burada videoyu bitireyim artık. Bir daha doğmayacağım. Çok güzel bir videoydu. Umarım izlerken, be-, izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer ki bir miktar tebessüm ettirebildiysem size, ulan bu nasıl vuruş dedirttiysem kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ama her şeyden önemlisi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.